An Ebi, an Ebi Mes'udin radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurdu ki İnne sıdka yehdi ilel birri ve innel birre yehdi ilel cenneti ve innel ve innel racule le yasduku hatta yuktebe indallahi sıddikan ila ahiril hadis. Mana verelim. İbn Mesud Hazretlerinden rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne sıdka yehdi ilel birri. Sıdık yani doğruluk, dürüstlük yehdi ilel birri, iyiliğe götürür. Yani kısaca bir meal verirsek böyle demiş oluruz. Peki doğruluk nedir? Sıdık nedir? Sadık olmak nedir? Bir kere doğru, insanın doğru veya doğru yani yalancı veya sadık olduğu nereden anlaşılır? Sözünün ve fiilinin vakaya, olaya uygun düşmesiyle, mutabık düşmesiyle anlaşılır. Söylediği söz, yaptığı fiil eğer vakaya, olaya uygun düşüyorsa o sadık, doğru söyledi yani. Doğru konuştu deriz. Yok eğer bunun hilafını olursa, tersini olursa bu sefer yalan söyledi deriz. Mesela bugün salı. Adam yok bugün pazartesi derse yalan söylemiş olur. Vakaya ters. Yani kısaca doğru ve yanlışı en azından böyle bir anlamış olalım. Ne buyuruyor kainatın efendisi? İnne sıdka yehdi. Sıdık, doğruluk, yehdi götürür. Yani Türkçe manası o. Yani götürür. Doğru olmak, sadık olmak insanı götürür, sürükler. Peki nereye insanı, doğruluk insanı nereye sürükler, çeker, götürür? İlel birri, birre. El birru Allah'ımızın ismi şeriflerindendir değil mi? El birru. Yani kesretul hayr vel ihsani demek. E, hayır ve ihsanı çok olan, sınırsız olan, hiç bitmeyen Allah Azimüşşan. Kendi adımıza konuşursak, yani insanı doğruluk, bir Müslüman, insan dediğimiz doğru Müslümanı. Müslümanı doğruluk nereye götürüyor? Sürüklüyor, çekiyor. Birre. Bir. Bir ne demek? Kısaca şöyle ifade edeceksek, yani birrin çok geniş manaları var ama kısaca söyleyecek olursak Allah Teala'nın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin razı olduğu, hoşnut olduğu e, sözleri ve fiilleri yapmak, söylemek, konuşmak. Kısaca bu. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin razı olduğu sözleri, fiilleri yapmak, söylemek ve konuşmak. Evet, doğruluk insanı birre götürüyor. Yani insan doğru olduğu zaman, sözünde doğru olduğu zaman, fiilinde doğru olduğu zaman, yaptığı işte sadık olduğu zaman, doğru olduğu zaman bu onu nereye götürüyor? Efendim birre. Yani Cenab-ı Hakk'ın sevgisine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in muhabbetine. Çünkü Allah Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği şeyleri yapıyor. Hoşnut olduğu şeylere sürüklüyor onu o doğruluk. Peki, devam ediyoruz. Yani Ve innel ve innel birre yehdi ilel cenneti. Ve bir de el birru, yani çok geniş manalar var ama işte bir diyoruz, geçiyoruz. Ee, bir yani Allah'ın sevdiği işleri yapmak, sözleri konuşmak yehdi ilel cenneti. İnsanı cennete sürükler, çeker, götürür. Yani doğruluk insan hayatında her zaman doğru olacak, sadık olacak, dürüst olacak. E, işçi patronuna, patron işçisine karşı her zaman sadık, dürüst olacak. E, eşler birbirine karşı sadık olacak, dürüst olacak, doğru olacak. Yalan söylemeyecek, Allah korusun. Allah korusun. Efendim yani e, bir eş, hanım kocasına karşı sürekli, sürekli zararına da olsa aleyhine de olsa doğru olacak. E, koca da e, yani kadının e, kocası da sürekli eşine karşı, hanımına karşı doğru, dürüst, sadık olacak. Efendim e, ona karşı sözlerinde, fiilinde, efendim hareketlerinde, tavrında, sevgisinde, muhabbetinde sadık, doğru olacak. Peki yehdilel birri, insanı iyiliğe götürür. Yani doğruluk, dürüstlük insanı iyiliğe götürür, iyiliğe çeker. Yani doğruluk öyle bir kanaldır ki, öyle bir kaynaktır ki, insanın ruhunun beslendiği öyle bir güzel kaynaktır ki, insanı böyle ruhunu besler, büyütür, geliştirir, efendim nurlandırır, nurlandırır. Efendim insanı ne yapar? Cennete çeker. İnsanı cennete çeker. Netice olarak cennete çeker. Çünkü insan sözünde, fiilinde, kavlinde, yani yakınlarına, uzaklarına, her şekilde evvela Allah'a, sonra Resulüne, sonra işte efendime dinine, İslamiyet'e, çalıştığı iş yerine, kocaysa hanımına, hanımsa kocasına karşı doğru olduğu zaman bu onu, bu doğruluk öyle bir güzel kaynaktır ki, insanın ruhunu besleyen öyle bir güzel kaynaktır ki insanı bahanesizliğe iter. Yarın Allah'ın huzurunda, huzurunda efendim hayatında doğru, dürüst olduğu için bir bahane uydurmasına gerek yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bahane uydurmasına gerek yoktur. Efendim hanımına karşı adamın, e, kocanın hanımına karşı bir bahane uydurmasına gerek yoktur. İşte eşse de, yani hanımsa da doğru, dürüst, efendime söyleyelim iffetiyle, namusuyla, ırzıyla yaşadığı zaman e, kocasına bir bahane uydurmaya, yalan söylemesine gerek yoktur. E, değil mi? Bu şekilde hayatını e, bu iyiliğe çekecek, bu doğruluk, dürüstlük, namusluluk, iffetlilik hanımda da erkekte de. E, evlattan, evladın da anasına, anasına, babasına, eğitimcisine karşı doğruluk, dürüstlük ne olacak? İnsanı iyiliğe, Allah Teala'nın sevdiği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği, hoşnut olduğu, razı olduğu işlere çekecek, götürecek. Değil mi? E bu çeki, bu iyilik yapa, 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 bu iyilik de insan nereye götürecek? İyiliğin neticesi, Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, razı olduğu şeyleri yapmak, konuşmakın neticesi cennete gitmektir. Cennete gitmektir.
Devam ediyor hadis-i şerife. Ve inner racule, adam, adam kadın fark etmez. Adam da burada racül geçiyor ama hanım yok diye hanımlar da üzerine alınmamazlık etmesin. İnner racule, adam le yesduku, doğru söyler, sadık olur, dürüst olur. Hatta yuktebe indallahi sıddikan. Allah katında o kadar doğru söyleye söyleye fiilinde, işinde, hanımına, kocasına, evlatsa babasına, anasına, eğitimcisine, öğretmenine, öğretmen de talebesine karşı doğru, dürüst efendim davrandığı zaman ne olur? Bu insanların arasında şöhret olur. İnsanlar onu sadık, doğru, dürüst bir insan olarak bilir. E Allah katında da yarın insan öyle o şekilde haşrolur. Yarın Allah'ın huzurunda sıddıklarla, sadıklarla beraber anılarak haşrolur. Değil mi? Onların defterinde yazılır, onların divanında yazılır. Ve innel kezibe, şimdi doğrunun tersi, aksi, zıttı yalan. Ve innel kezibe, yalan, yehdi, sürükler, götürür. Yani böyle mana verelim. İnsanı çeker neye? İlel fucuri. Fucura. E, fucur yani şimdi şeyin eğer birrin tersini alırsak el birru ne dedik? Allah Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği, hoşnut olduğu fiiller, işler dedik değil mi? E, fucuru da bunun tersini alırsak o zaman ne olur? Allah ve Resulünün sevmediği fiiller, işler, sözler. İnsanı yalan Allah ve Resulünün sevmediği işlere, sözlere götürür, çeker. Değil mi? Artık bir yalan uydurmaya başladı mı insan? İnsanları aldatmaya, kandırmaya, sahtekarlığa başladı mı? Bunun sonu gelmez. Bunun sonunu bağlayamaz. Bunun sonunu ancak neyle bağlar? Tövbe eder, istiğfar eder, bir daha yapmamaya karar verir, geridekilerle helalleşir, artık bağlar. Bağlar. Yoksa Allah korusun, Allah korusun yehdi ilel fucuri, insanı isyana, günaha, Allah ve Resulünün sevmediği, razı olmadığı, hoşnut olmadığı şeylere çeker, götürür, sürükler ve devamen ve innel fucura, e fucur da yehdi ilen nari. Yehdi ilen nari, insanı cehenneme sürükler. En-naru cehennem demek. İnsanı ateşe sürükler, ateşe çeker. Demek ki doğruluk kaynağının insanı götürdüğü, sürüklediği, büyüttüğü, beslediği yer neresi? İyilik. İyilik de insanın neticesi olarak, netice olarak nereye çeker götürür? Cennete. Cenab-ı Hakk'ın rızasına. Bunu istemekle mecburuz. Memuruz cenneti istemekle. Ona layık amelleri yapmakla, sözleri, fiilleri konuşmakla da yine memur muyuz? Memuruz. Sadece devletin memuru değiliz ya. Biz başta Allah'ın memuruyuz değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in memuruyuz değil mi? Sonra bağlı bulunduğumuz efendim kurumların hanımımıza karşı, hanımsa kocasına karşı, efendim talebe ise hocasına karşı, hoca ise talebesine karşı onun görevini ifa, yani ona, onun eğitimine tam vermekle, derslerini doğru düzgün okutmakla memur muyuz? Memuruz. Doğru yapmak zorunda mıyız?
Yapmak zorundayız. Yehdi ilen nari. Ve inner racule, hadis-i şerif devam ediyor. Ve inner racule, adam ki adam kadın fark etmez. Burada kadın geçmedi diye üzerine alınmasınlar. Adam le yekzibu, yalan söyler, elbette yalan söyler. Hatta yuktebe indallahi kezzâben. O kadar yalan söyleye, sahtekarlık yapa, insanları kandıra, aldata, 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 hatta yuktebe indallahi kezzaben. Allah katında, zaten kul katında kimse onun itibarı kalmaz. İnsanlar katında yalancı, kezzab, ya hanımlara da kız, kız ismini duydum. Kezban, yalancı demek. Kezban yalancı demek yani. Kezzap e, katanı görmedim de, kazip katanı da kezban katanı duydum. Yalancı demek yani, bir kıza insan, <laughs> insan kızına yalancı ismini katar mı ya? Çocuklara isim katarken popüler olmaya çalışmayalım. Popüler olmaya çalışmayalım. Çocuğumuzun ismi, kızımızın ismi Ayşe olsun, Fatıma olsun, Hatice olsun, Zeynep olsun değil mi? E, Meryem olsun değil mi? Ya öyle isimler katacağım diye insanlar öyle şeylere başvuruyor ki kırk takla atıyor tabiri caizse. Oğlana da kıza da. Oğlana da kıza da.